Sibel Yalçın, hoş geldin.
Hoş bulduk Derya Hanım.
Saçların çok güzel olmuş, bakabilir miyim?
Teşekkür ederim.
Ay ne güzel olmuş, çok şık olmuş.
Aa, teşekkür ediyorum, sağ olun.
İyi misin?
İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Biraz uzun süren bir grip ama çok şükür.
Ne? Ah, grip mi? Sen de mi geçirdin?
Evet, geçmiyor herhalde sezon.
Bu yaz gribi.
Evet, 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 geçmiyor, <laughs> geçmiyor.
Evet. Ter de çok etkiliyor. Yani tere de çok dikkat etmek lazım.
Dikkat etmek gerekiyor, aynen.
Özellikle çocuklarda.
Aynen.
Terletmeyeceksin. Yanında ter bezin, çeşit çeşit çocuğun tişörtü, atleti neyi varsa işte artık.
Yedek bulundurmak gerekiyor, evet.
Yedekli, yedeksiz bir yere gitmeyin. Ter kalırsa üstünde ve rüzgar alırsa çocuk da büyük de hasta oluyor.
Evet.
Neler yapıyoruz bugün?
Bugün tavuklu patatesli bir mücver yapacağız. Fırında yapacağız.
Ne diyorsun?
Gayet sağlıklı. İçerisinde hiç yağ yok, sıfır yağ. O yüzden sahurda da yenilebileceğini düşünüyorum. Çünkü içerisinde patates var, tavuk var, peynir var, yumurtası, unuyla güzel tok tutan bir mücver olduğunu düşünüyorum.
Aa, bu tarifte kaçmaz diyorum. Bu hafta yani çok teşekkür ediyorum. Bütün şefler çok özel şeyler, yani Ramazan'la ilgili yapabileceğimiz çok iyi tarifler verdi. Umarım kaçırmazsınız. Bu da çok iyi bir şey.
Faydalı olur inşallah.
Patatesi haşladın, ezdin,
İki tane patatesimiz var. Onu haşladık, rendeledik biz.
rendeledin.
İsterlerse ezebilirler, hiç fark etmez.
Tamam, rende.
Burada da 500 gram kadar göğüs etimiz var.
Tamam.
Bunu da haşladık. Küçük küçük doğradım ben onu. Didebilirler de. Bunu patatesimin içerisine alıyorum.
Ay ne güzel bir şeymiş.
Burada iki tane yumurtam var.
Güzel. Sibel bak çok güzel bir şey yapıyor.
Bir su bardağı kadar kaşar peyniri rendem var.
Patatesli mücver değil mi?
Eriyebilen herhangi bir peynir de kullanabilirler. Evde kalan peynirleri de değerlendirebilirler. Burada taze soğan 3-4 dal kadar kullandım. Biraz da maydanoz ekleyeceğim. Maydanozumun birazını da servisten önce üzerine serpeceğim.
Tamam.
Tuzumuz her zaman olduğu gibi, karabiberimiz
Evet.
ve unumuz var.
Ha, onu da koyacaksın.
Evet. Burada yaklaşık 2-3 çorba kaşığı kadar unumuz var. Unu da ekledikten sonra hepsini güzelce harmanlıyorum.
Aa, bu muhteşem bir şey. İftarda sahurda bu.
Evet.
Aman çok.
Yanına güzel bir salatayla dediğiniz gibi iftarda da çok pratik ve fırında olduğu için, hiç de içinde yağ olmadığı için gayet de sağlıklı.
Ve çok pratik. Yapması da kolay.
Bunu iyice, hiç yağ yok.
Hiç yağ yok içinde, doğru.
Hiç yağ yok. Ha, ama isterlerse tavuk göğüs etini but tarafından göğüs yerine butu tercih edebilirler. Tamamen tercih meselesi. Göğüs eti olduğu için daha da.
Vallahi hiç yağsız olması çok güzel. Hoşuma gitti.
Bunu ben daha sonra böyle bir tepsime iyice karıştıktan sonra Yerleştireceğim ve 200 derecede kızarana kadar pişireceğim. Fırından çıktıktan sonra üzerine de biraz maydanoz yine doğranmış serpiştirip servis yapacağım. Bu kadar basit.
Vallahi çok beğendim. Şöyle ben de onu kameraya çektim. Bir yere attım onu bizim şeyde bilgisayarda. Attım bir yere, gitti o orada. Bulacağım. Patates tavuk yazınca gelecek o oradan bana. <laughs> Ay çok beğendim bunu.
Bu kadar.
Bunu mutlaka yapın.
Teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Faruk'a sorayım. Faruk beğendin mi?
Çok güzel. Çeşnili.
Neli?
Çeşnili.
Çeşnili. Güzel.
Evet, bayılırım.
Faruk burada gurme olarak da aynı zamanda bulunuyor. Hakikaten eğer Faruk güzel diyorsa güzeldir bir şey.
Bulunuyor, evet.
Bir de bizim Nur. Nur'dan geçerse bir şey tamam.
Evet, şimdi incirli bir kurabiye yapacağız Derya Hanım.
Ne yapacağız?
İncirli bir rulo kurabiye yapacağız veya rulo bisküvi de diyebiliriz.
İncirli kurabiye.
Hatta şimdi hurmayla da yapabilirler. Hurmayla da tavsiye ederim. Hurmayla da çok lezzetli oluyor.
Tercih ederim.
Evet.
Diyetteyim. Açım, <laughs> açım. Seda Sayan gibi ben de söyleyeceğim. Açım, açım.
Önce ben hamurumu hazırladım ve biraz buzdolabında dinlendirdim. Bunun için bir tane yumurta, bir çorba kaşığı kadar portakal kabuğu rendesi, bir paket vanilya, 200 gram oda sıcaklığında tereyağı ve aldığı kadar un kullandım. Gördüğünüz gibi bir hamur elde ettim. Bir saat kadar bu hamur buzdolabında dinlendi. Bunun ben şimdi yarısını gördüğünüz gibi iki tane yağlı kağıt arasında açtım. İki tane yağlı kağıt arasında açılınca merdanemize yapışmamış oluyor ve çok kolay açıyoruz. Böyle bir merdaneleri yoksa, geçen sene sezonda yapmıştık hatırlarsanız, iki tane çıta koyarak eşit yükseklikte olması için çıta koymuştuk. Yapı marketlerde bulabilirler.
<laughs> Ay oklavayla bile yapabiliriz.
İstedikleri kalınlıkta. Ha, oklavayla bile olabilir, hiç fark etmez.
Ha, yok, şu kalınlık var.
Yani çıtayı kalınlık için eşit olması için buraya iki tane çıta yerleştirebilirler. Merdaneyi üstüne oturtunca oklavayı eşit her taraf.
Ha. Ha, çok ezilmesin diye değil mi? Bu Türkiye'den mi alındı?
Evet. Ortası da eşit, kenarları da eşit. Yani genellikle hamur açıldığı zaman bu kenarlar çok ince kalır, orta biraz daha kalın kalır.
Güzel bilgi.
Bunu engellemek için bu şekilde çalışabilirler.
Sağ ol.
Ben şimdi bunu aç kaldırıyorum.
Portakal kabuğu rendesi mi var içinde?
Evet, hamurunda da var, içinde de var. Şimdi bundan şöyle gelişim.
Bıçak senin mi?
Hayır.
Bizim mi?
<laughs> Evet, sizin.
Ay ne güzelmiş.
<laughs>
<laughs> Bunu evden mi getirdin?
Şu şekilde yok. Alıyorum kenarlarımı.
Bir daha mı yapacağız onları?
Evet, bunları bir daha yapacağız.
Süpersin.
Şimdi burada da iç malzememiz var. İçimiz için 400 gram inciri, yarım su bardağı elma suyu, portakal kabuğu rendesi, bir su bardağı su ve 2-3 çorba kaşığı kadar balla yaklaşık 40 dakika pişti.
Peki, ha pişirdin incir.
Pişti. İncir pişti.
Tamam, tamam, güzel.
Gördüğünüz gibi bir bulamaç oldu ve soğuması gerekiyor. Soğuduktan sonra şu şekilde Hamurumun arasına bunu yerleştiriyorum. Uzunlamasına. Çünkü kurabiyemiz de rulo olacak. Şu şekilde.
Vallahi bu yapılıp saklayabilir miyiz?
Tabii yapıp pişirdikten sonra difrize atıp misafir gelmeden
Dondurabilir miyiz? Dondururuz. Sonra nasıl servis edeceğiz ve ısıtacağız mı?
ısıtmaya hiç gerek yok. Zaten kendisi çözüldükten sonra ısınacaktır. Üzerine pudra şekeri serperek servis edebiliriz.
Hani benim derdim de izleyicilerimiz hani yapsın bunları, hazırlasınlar.
Şimdi şöyle ve hani daha kolay yapmak için bu şekilde kapatıyorum. Evet, bu kapanan yer alta gelecek şekilde çeviriyorum. Daha sonra da şöyle dilimleyerek
Sibel, bu neymiş böyle? Yalnız bu bomba bir şey. İçinde ne var dedin?
tepsime elma suyu, portakal kabuğu rendesi, bir su bardağı su ve bal var.
İncir, elma suyu, kabuğu rendesi. Ay ne diyorsun?
Bu kadar. 180 derecede içi pişmiş olduğu için yalnızca hamur pembeleşene kadar
Hamurda şeker var mı?
var. Bir su bardağından bir iki parmak kadar eksik toz şekerimiz var.
Vallahi çok beğendim. Şefler döktürüyorlar.
Bu kadar Derya Hanım.
Evet.